Sevgili dostlar, sevgili Serpceyemek Misafirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotu salatası yapalım. Ee, kamerayı yanlış konumlandırdığım için şimdiden hepinizin affınıza sığınıyorum. Bir demet temizlenmiş semizotu, yıkanmış, e, ayıklanmış, doğranmış. Bazıları saplarını kullanmıyor, ben saplarını da kullanıyorum. Büyükçe bir salata tabağına aktaralım. E, iki adet salatalık kullanacağız. Bir tanesini hemen semizotların üzerine doğruyorum. Küp şeklinde salataya normal gibi normal aynı şekilde doğruyoruz. E, bir tutam nanemiz var. Hepsi birer tutam. E, nanemiz var, doğrayalım. Ardından bir tutam maydanozumuz var. Onu da doğrayalım. Dereotumuz var bir tutam. Çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Semizotu salatası dereotusuz olmazsa olmaz. Bir de nar ekşisi olmazsa olmaz. E, iki tane taze soğanımız var. Dileyen fazla katabilir. Onları da doğruyoruz aynı şekilde üstüne. Çok beğeneceğiniz bir salata. Ayrıca semizotu çok faydalı. E, yemeğini de yapıyorum ben. E, yoğurtlusunu da yapıyorum. Bu şekilde salatasını da yapıyorum. Normal marul salatasının içerisine de bazen birer tutam katıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. E, bir tane domatesimiz var. Onu da aynı şekilde küçük küçük doğrayalım salatamızın üzerine. Evet, son ayırdığımız salatalığımızı onu da yine aynen domateslerimizin üzerine küçük küçük doğruyoruz. Evet. Şimdi biraz tuzunu atalım. Dilediğiniz kadar, damak tadınız ne kadar tuz kaldırıyorsa, ne kadar kullanıyorsanız. Bol limonumuzu sıkalım. Evet, ters yere konumlandırdığım için ve ben sağ elimi kullandığım sağlak olduğum için çok ters bir pozisyon olmuş ama yine de sizle bunu paylaşmak istedim. Evet, şimdi nar ekşimizi üzerine gezdiriyoruz. Nar ekşisi olmadan kesinlikle olmuyor. Püf noktası burası diyebilirim. Ee, varsa aslında tulum peyniri kesinlikle. Ben de e, köy peyniri, kelle peyniri diye geçiyor. Evde vardı, onu kullandım. Hiç yoksa evde kırıntılayabileceğiniz peynir varsa lezzet veriyor. Hem görsellik veriyor. Çok güzel bir lezzet oluyor. Ve son dokunuş, dokunuşumuz sızma zeytinyağı. Bolca zeytinyağı ile e, yağlıyoruz. Salatamız hazır. Bu güzelliği denemenizi şiddetle herkese tavsiye ediyorum. Harika görünüyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.